çocuklar. Nasıl olmuş o? Çok güzel olmuşsun Saniye Hanım. Oh. Sen zaten ne giysen güzelsin. Kuzum benim, bu sizin güzelliğiniz. Ee, ne söyleyecektiniz bana? Ha? Saniye ana, sen çok iyi yürekli, çok temiz bir insansın. Sağ ol. Yardıma ihtiyacı olan herkese koşuyorsun. Ve bana göre bundan daha büyük başarı yok. Ya çocuklar, sandırıyorsunuz beni. Bunu söylemek için mi çağırdınız? Ya, yok hayır, başka bir şey söyleyecektik ama bu biraz üzücü. Ya, elinde sonunda öğreneceksin. Bizim sevmemiz daha güzel olur. Ha, ne oldu ki çocuklar? Ha, söyleyin. Hani senin telefonun bizde kalmıştı ya. Evet. Yapımcı aradı. Evet. Dedi ki... <laughs> ...rolü alamamışsın Saniye ha. Olsun. <laughs> Gerçekleri anlattık baba. Benim de sizinle bazı gerçekleri konuşmam gerekiyor. Hayır olmaz. Böyle bir şey olamaz. Hocam, hayır gidelim, gidelim. Gidelim. hocam gidemezsin hocam, hocam, hocam. Lütfen. Sakin sakin. Sinan bak, inan bana bu benim için de çok zor. Hayır. O kuzgunlardan falan da korkmuyorum. Sinancığım. Benim o kuzgunların geldiğine malum. Sadece bu bir ihtimal. Annem belki bir şaka. Şey hayır hayır hocam şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Tamam merak etmeyin. Gitmeyeceğim. Şimdi babamı arayacağım. Sinan. Sinan. Bak ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama babanı da anlıyorum. Eğer söz konusu sen... ...küçücük bir ihtimal dahi olsa... Baban seni tehlikeye atamaz. Hayır, bu benim iyiliğim olmayacak. Bu adam seni korumak için, senin sevginden mahrum kalmayı göze aldı. Bunu da düşün. Elif sakin, gitmeyecek. Sinan, iyi misin? 監視場所持ち場所。